SC'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle YouTube kanalımı artık bırakıyorum arkadaşlar. Niye diye soranlar olacak. Niye? Artık yani o kadar video çekiyorum, abone olan yok, like atan yok. Her baktığımda abone olan olmuyor, like atan olmuyor. Yani like bile atsanız benim için iyi. Ama işte olmuyor. Ondan dolayı YouTube kanalımı artık kapatıyorum arkadaşlar. Niye olduğunu ben de bilmiyorum. Yani öyle. Öyle olması lazımdı.
The blue team has scored for the first time.
Yani kapatıyorum. Çünkü arkadaşlar abone olan yok. Like atan yok. Yani boşuna şey yapıyorum. Video çekiyorum. Yani ailemle vakit geçirmeyi bırakıyorum. Yani abone olmayan, like atmayan, abonesi olmayan, ondan sonra başka bir şey olmayan kanalı ne yapacaksınız değil mi? Yeni açılmış kanalı yani PUBG'de güzel oynayan kanalları hep. Yani lan bir çık. Yani işte kapatıyorum. Kuzenim bunu duyunca üzülebilir. Yani bilmiyorum yani kapatıyorum artık. Kapatmazdım ama yani hep alem abone oluyor, like atıyor. Siz değil ki. Siz abone olsanız, like atsanız kanalımı kapatmayacaktım. Ama abone olan, like atan olmadığı için kapatıyorum artık kanalımı arkadaşlar. Yani arada belki bu videoya like falan gelirse kanalımı yeniden açabilirim. Bilmiyorum işte. Neyse kanalımı kapatıyorum ama bu video abone olup like atarsanız belki kanalımı geri açabilirim arkadaşlar. Kayra bunu duyunca çok üzülecek. Yani ona bildirim gelecek zaten. Çok üzülecek. Ah, evet arkadaşlar. Yani konuşacak bir şey bulmuyorum artık. Bulamıyorum. Çünkü ilk defa böyle bir kanalım oldu arkadaşlar. Hiç böyle bir kanalım olmamıştı. Yani olsa. İlk defa böyle bir şeyim oldu, kanalım. Ondan dolayı konuşmalarımı bulamıyorum. Heyecanlıyım oluyorum. Heyecanlı oluyorum. Mesela şu an diyecek laf bulamıyorum niyeyse. Abone olup like atarsanız arkadaşlarla falan bir şeyler yapacağız.
The blue team in the lead.
Evet, öyle işte arkadaşlar. Yani dediğim gibi bayağı bir abone olursanız, like atarsanız kanalıma devam edebilirim.
Target down.
Atmayacağınızı biliyorum çünkü Royal Pass açan kanallar, UC harcayan kanallar, sandık açılımı yapan kanallara abone olacaksınız. Onu da biliyorum. Ama yani öyle işte. Öyle düşündüm. Evet. Öyle düşündüm. Keşke bırakmasam. Mesela like atmıyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Zevki çıkmıyor yani. Hep UC harcayan, sandık açılımı yapanlar, buz diyarı çıkartanlara abone oluyorsunuz. Ama ben de buz diyarı yok, UC yok, Royal Pass yok. Ne ihtiyacınız var bana? Sadece ben de öyle keyif için video çekiyorum. Abonem olsun, like'ım olsun, para için değil. Veya başka bir şey için. Yani bir video için sandık açılımı. Yani para harcamak, kendimizin parası, bir oyun için para harcanmaz bence arkadaşlar. Yani harcayanlarınız olur, zevkini çıkartmak. Ben de istiyorum para harcamak ama işte olmaz her şey. Yani para harcamak çok şey olur. Yani onlar da kazanmıyor, biz de bir oyun için, yani güzel bir oyun için bu kadar para harcamaya hiç gerek yok bence arkadaşlar.
The red team doesn't have a lot of time left. The blue team is unstoppable.
Ama o sizin düşünceniz bir şey. Yani ister harcayın ister harcamayın, ben de bilmem. İsteyenler harcar, istemeyenler harcamaz. Ben istemiyorum niyeyse.
Killing spree for the blue team.
Gördüğünüz gibi işte. Kanalımı kapatıyorum arkadaşlar. Sizi çok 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 seviyorum. Lütfen like atın da kanalıma devam edeyim arkadaşlar. Görüşürüz. Çok çok öpüyorum sizleri. Bay bay.